Ben ne düşündüğümü hiç anlatmadım sana. Beni anlaman için de hiç beklemedim aslında. Beni bıraktın, kendimle yalnızlık çektim. Cevabı belli sorulara yanıtsız kaldım. Sebebi belirsiz yaşamlara itildim ben. Kafamda türlü türlü duygulara büründüm. Kendim kurdum, kendim yaşadım. Acıya, hasrete, vuslata, gurbete ve yalnızlığa ben tek başıma düştüm türlü türlü sevdalara. Sende anlam veremediğim yaşanmışlıklara tek başıma atladım kafa üstü balıklama. Kimi zaman saçmaladım yazdığım mısralarda. Kimi zaman abarttım kurduğum senaryoda. Ama hiçbir zaman zarar vermedim sendeki saflığa. Kıyamadım galiba bıraktığın yaralara. Hep diri tuttun kanayan yanımda. Ben seni hiç anlatmadım mısralarımda, beni anlarlar diye sakladım ruhumda. Seni anlarlar diye sakladım aslında. Seni anlarlar diye sakladım.